Geçmiş zamanda bir genç Kabe-i Muazzama'nın altında ellerini açar, sadece şunu söyler: Ey doğruların yardımcısı olan Rabbim, sana hamdolsun. Ey doğruların yardımcısı Rabbim, sana hamdolsun. Müzdelife'de bu duayı eder. Arafat'ta bu duayı eder. Makam İbrahim'de bu duayı eder. Artık dayanamaz onunla giden birisi, kardeş bak Resulullah'ın şöyle duaları da var, onu da yapsana. Başka dua bilmiyor musun? Şunları şunları da söyle. Döner delikanlı, ben çok dua bilirim efendim ama bu duayı etmemde bir sebep vardır. Benimle paylaşır mısın der ihtiyar. Elbette der. Buyur otur. Bundan tam 7 sene önceydi baba. Kabe-i Muazzama'da gezerken ben bir kese buldum. Hemen bir kuytuya götürdüm. Açtım, içinde altın vardı. Oturdum, tek tek saydım. 1000 altın vardı tam. Hemen plan yapmaya başladım. Ben bu 1000 altınla buradan bir deve alırım. Onun üzerine şöyle yük alırım. Memleketime gittiğimde onunla şöyle ticaret yaparım, şöyle zengin olurum derken birdenbire dur dedim. Dur. Burası Kabe. Allah'ın evindesin. Kendini affettirmeye gelmedin mi sen? Bu senin paran değil, sen ne hesabı yapıyorsun diye birden bir nefis muhasebesi yaptım. Hemen kalktım olduğum yerde, parayı bulduğum yere gittim. Baktım birisi bir şey arıyor mu diye, bir ihtiyar sağa sola koşuyor. Hemen gittim yanına. Efendim bir şey mi kaybettiniz? Evet, ben kesemi kaybettim dedi. Keseniz hangi renkti? Kahverengiydi evladım. Ne vardı içinde baba? 1000 altın vardı evlat. Al o zaman bu senin. O kadar mutlu oldu ki adam, o 1000 altının içerisinden 30 altın seçti, benim elime saydı. Helaldir yavrum, gönlünün muradıyla kullan dedi bana. Ben de hemen Ukaz pazarına gittim. Orada pazarda gezerken birden bir genç dikkatimi çekti.
Köle, köle olarak satılan bir genç. Ama gencin yüzünde esirlik ve köle ibaresi yoktu. Hiç köleye benzemiyordu. Yaklaştım tüccara. Bu köleye kaç lira istersin? 30 altın dedi. Ver onu dedim. Aldım o genci, memleketime doğru yola çıktık. Ona köle gibi bakmıyordum. Ne giyersem onu giydiriyor, ne yersem onu yediriyordum. Onunla bir ahbap olmuştuk. Genç, çok çalışkan, çok akıllı birisiydi. Onun faydasından dolayı, onun aklından, akıllılığından dolayı çok büyük işler yaptım ben. 2 yıl sonra yolda giderken birden bana dedi ki, efendim ben size hiç söylemedim. Ben Fas emirinin oğluyum. Esir düşmüştüm. Şu anda karşıdan 2 kişi geliyor. Onlar benim babamın arkadaşları. Beni senden almak isteyecekler. Aman ha, 30.000 altından aşağıya asla verme. Der demez o iki adam yanıma geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Biz bu genci almak istiyoruz. Satar mısın? Satarım. Kaç lira istersin buna? Siz ne verirsiniz? Biz buna 60 altın veririz. Hayır der, ben bunu 60 altına satmam. Ama efendi, sen 2 yıl önce bunu 30 altına almıştın zaten. Bak biz sana 2 katını veriyoruz. Hayır, o paraya satmam. Peki 10.000 altın versek? Satmam. 15.000 satmam. Peki son bak 20.000 altın veriyoruz. 30.000 altından asla satmam. 30.000 altından aşağıya asla satmam. Adamlar kendi aralarında konuştular. Mecburen çıkartıp 30.000 altını elime verdiler. Helalleştik. O güzel yüzlü gençle gitti. Ben 30.000 altınla memleketimde dükkanlar kurdum. Ticaretle uğraştım. 30.000 60.000 oldu. 60.000 120.000 oldu. Her geçen gün daha da kazandım. Günlerden bir gün arkadaşlarım geldi. Dediler ki kardeşim, falan yerde bir tüccar öldü. Birçok borcu var. Onun da genç, güzel bir kızı var. Gel sen onunla evlen, o adamın da borçlarını öde. Hem güzel bir iş işlemiş olur, hem de namuslu, güzel bir kızla evlenmiş olursun dediler. Güzel düşünmüşsünüz dedim ve o kızcağızla evlendim. Düğünümüzün gecesi çeyizini getirdiler.
Çeyiz serildi yatak odasına, bir torba benim dikkatimi çekti. Bu nedir dedim. Bundan 3 yıl önce babam bu keseyi Kabe'de kaybetmiş. İçinde 970 altın var. 1000 altın vardı, bulan gence 30'unu vermiş. Kalanını da evlendiğim zaman bana hediye etmek için ayırmış dedi. Aman ya Rabbi, meğerse 3 yıl önce bulmuş olduğum o 1000 altın benimmiş. Rabbim helalden mi nasip olacak, haramdan mı nasip olacak diye onun ayrımını bana bırakmış. Ben helal yolu seçince hem 1000 altının üzerine yüz binlerce altın koydum, hem de dünyalar güzeli bir eşe sahip oldum. İşte baba der, o günden sonra ben sadece bu duayı yaparım. Ey doğruların yardımcısı Rabbim, sen bana merhamet eyle.